Ne sana yakınım, ruhum ruhunun yanında biçare, ne de senden uzak zerrem. Zahiri beraberliğim herkes gibi. Manada eller kavuşmuş, beden hareketsiz. Ben görüyorum seni zahirden uzak. Biliyor gönlüm seni makamı Mahmud'una aşık. Gönlün zamandan uzak. Kelamın sözsüz. Göz herkes gibi. Gönül başka. Biliyorum seni. Biliyorum. Yalnızlık muhabbetinde muhabbet ederim yalnızlığımla. Konuşmadan, kelimeleri tüketmeden. Tükenen ömrün ölümündeki sonsuzluk gibi. Sen değil yalnızlığın ortak, sonsuzluk veren yalnızlık. Konuşmadan, sadece bakarak. Bazen gözler kapalı hayalimde sen, gözümde senin kokun ve ayaz. Yerdeki su birikintisi donmuş soğuğa esir. Ben de o donmuş su ile senin geliş yoluna esir. Biçare. Gelsen ısıt zerremi, umudu ile ısınan. Bekliyorum, hava soğuk. Beklediğimin sıcaklığı ısıtır aklımı. Beden akla muhtaç. Bekleyen gönül, akıl gönüle muhtaç. Bekleyen gönül gelenin sıcaklığına muhtaç. Yoksa dayanır mı ne akıl, ne gönül gelen o ise. Gidişini hesaplar daha gelmeden, gelmeden gidişlere kabulleniş. Gerçekler asıl idi. Gelen gitmek zorunda, giden gelmek. Gelen gitmek, giden gelmek zorunda ise, giden kim? Gelen kim?
Bekleyen gitmede mi bekler? Gelmelerinde mi bekler? Beklerken gelen benim, gelirken bekleyen sen ile. Bir gecenin siyahının gündüzüne kattığı sırda, güneşin sıcaklığında, yağmurun serinliğinde ve toprağa değdiğinde topraktan çıkan kokuda. Bir sendeki benler şiiri.